Anısı bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle, sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen, şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özletiyor, biliyor musun?
Ağladım, gözyaşlarım döndü denize. Ben derdimi kimseye söyleyemedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular.